Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, Hendek'ten geliyorum. Hendek benim için önemli bir yer. Şöyle ki bin dokuz yüz yetmiş altı Mayıs ayının sonunda Hendek Şeyhler Köyü'nde bir altı ay kadar imamlık yaptım. Rahmetli babaannem de yalnız kalmayayım diye bir yirmi gün kadar benimle ufak da bir kız kardeşim beraber böyle kalmıştık. O köye de uğradım, Şıhlara, öğlen namazını orada kıldım. Oradan da e, önce Ekinli Köyü'ne, Erenler Ekinli Köyü'ne gittim. Oradan da Hendek Büyük Cami'ye gittim. Bugün iki dost, iki arkadaşı kaybettik. Bunlardan birincisi merhum babamın da görev yapmış olduğu Şerefiye Camii İmam Hatibi Musa Kırlı hocamız. İkincisi ise yine Ali Rıza Yavuz diye dernek başkanımız olan sevgili hocamın değerli oğlu ki çocukların hepsi elhamdülillah dini hizmette görev yapıyorlar. O da İmam Muhammed Yavuz, aynı gün vefat ettiler ve bir ikindi namazında işte biri köyünde, diğeri de Hendek'te defnolundular. Ali Rıza Yavuz hocama başsağlığına uğradım Hen-, Erenler Ekinli köyüne. Oradan da Hendek'e geçtim. Öğlen namazını Şıhlar köyünde veya Şeyhler, Şıhlar köyünde kıldım. Ondan sonra da ikindi namazında Hendek'e cenaze namazına gittim. Şimdi Ali Rıza Yavuz hocamız kırk iki yaşında gece üç buçuk dört sıralarında kalp denilen sebeple vefat etmiş. Diğer hocamızda nefes darlığı, ciğerlerinde bir problem vardı. Yaşı da tam bilemiyorum, altmışa yakın bir arkadaşımızdı. Şimdi bunu böyle niçin girdim? Şimdi cenazeden geldim. Trafik yollarda kalabalık. Her iki arkadaşımız da güler yüzlüydüler, hatırnazdılar. Böyle kıskançlık pek görülmezdi. Hele Musa kardeşimizi hatırlıyorum. Ben onun camisine ne zaman gitsem, abi mihraba geç, cumayı kıldır, vaaz et, cemaat seni görsün. Hatta bir perşembe vaazlarım vardı Orhan Camii'de. O vaazlarımı ara vermiştim. İşte vesile oldular, orada devam edelim dendi. Ee, o kadar güler yüzle karşıladı ki Bir kıskançlık olmadığı gibi üstün bir memnuniyet ve aynı zamanda mihrabı da emanet ederek böyle gittiğiniz zaman çayını, çorbasını eksik etmeyen, güzel sesli, uzunca boylu hafız namazlarını hatimle kıldırırdı. Devamlı mihrapta okur. İşte kitap rahlesinin önüne koyar, anlatır. Bir trafik kazası zannediyorum geçirmişti. Uzun zaman ayaklarından ameliyat oldu. Böyle sandalyeye yaslanarak kalkar giderdi. Tabii insanın eski tanıdıkları bir bir yirmi beş yıla yakın belki tahminim Şerefiye Camii'nde veya biraz fazla eksik görev yapmıştı. Diğer genç arkadaşımız da müftülüğün çeşitli yerlerinde görevler yaptı. Ama daima büyüklerini gördüğü zaman gülen, tebessüm eden, onlardan bir şey öğrenmeye çalışandı ki babası şimdi dedi ki genç bir imam vardı dedi, ondan daha genç. Onunla biraz tanıştıktan sonra manevi halleri daha değişti, daha olgunlaştı dedi oğlu için. Orada da beş yaşındaki torunu geldi. Çocuk anlamıyor tabii. Niye kalabalık var bizim evin önünde diyor. Tabut orada diyor. Bir şey de diyemiyorlar. Baban öldü, yok artık. Elinde bir işte bisküvit vermişler. Zor, acı bir şey. Onun iki çocuğu var. Ufak tabii. Onun için bugün e, orası da kalabalıktı. Tabii Musa hocamınkındaydım. Sayım yapamam ama tahminim bin üzerinde, bin bin beş yüz kişi olabilir. E, onun kardeşi de imam. Burada Kavaklı Camii'nde imam. Bir kardeşlerinin daha imam olduğunu hatırlıyorum. Yanılmış olabilirim. İşte ne kadar güzel bir ailenin din hizmetinde mihrapta bulunmuş olması. Cemaate imrendim. Şöyle, e, eski imamlar orada, vaizler orada, emekli Sakarya müftülerinden orada olan var. Gelemeyen de toplantıya gitmiş, selamını söylemiş görevdeki hocamız da. Ve e, benim yaş, benden biraz genç, biraz daha ilerideki birçok arkadaşlarımız, hocalarımız, e, Hendek'in hocaları, çok güzel bir cemaat vardı. Yani böyle bir safı yüz kişiden fazla, tahminen on on beş safa yakın bir cemaat. Düşündüm, ne yani hoca efendi maaşını dağıtsa o kadar insan toplayamaz, yediremez. Peki neydi? Güler yüzlüydü, Kur'an ehliydi, Kur'an ağzına yakışıyordu. Namazlarını hatim sürdürerek kılıyordu ve böyle kibir alameti ya da kıskançlık alameti mihrabında, minberinde, ikramında yoktu. Öyle olunca insan imreniyor bu güzelliklere.
Ve orada Yusuf Akkuş, Kayseri müftümüz, eski müftümüz güzel bir şey söyledi. Dedi ki bir zattan anlatarak, bütün sevgiler dünyada kabre kadar geliyor. Kabirden içeri giren sevgi değerlidir. <clears throat> O da namazdır, oruçtur, dostluktur, infaktır, güzel ahlaktır, komşuluktur. İşte onlar kabirden içeri bizimle gelecek. Onları artırmamız lazım dedi. Tabii namazdan önce, ikinden önce çok küçücük çocuklar, yani on yaşında var mı bilmiyorum. Mukabele okudular. Tecvid, tasih, huruf, e, seda okumak güzel. Yani mikrofon çocuğun boyundan daha yüksek, yani yüzü zor gözüküyor ufacık büyükler oturunca. O da tabii sevinç vesilesi oldu gençlerin. Zaten Hendek'in, e, Düzce'nin Kur'an-ı Kerim'le, hafızlıkla Abdurrahman Hendeki olsun veya buna benzer işte Remzi Efendi var. Eskiden Ahmet Hamdi Akseki onu ziyarete gelirmiş. Büyük alimlerden Doktor Hoca Ahmet Efendi, Allah rahmet eylesin, seksenli yaşlarına kadar bizim vaazlarımızı Hendek'ten kış yaz demeden Orhan Camii'ye kadar takip ederdi. Sezginler'de itikaflara kalırdı. Nihayetinde böyle çok güzel dostlar, buradan arabalara herkes binmiş ve cenazeye gelmiş. Hatta biri ben öğlende geldim dedi yanlışlıkla, iyi oldu dedi. İşte ikindiye kadar beklemiş oldum dedi. Bir imam cemaat sevgisi, görünmeyen bir muhabbet ve sonunda da dualarla bir yolculuk. Şimdi bütün bunları anlatırken de önüme Riyazu Salihin'i açtım bu konuyla ilgili. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Ma min meyyitin yusalli aleyhi ümmetun minel müslimin yeblugûne mi'eten küllühüm yeşfe'ûne lehu illa şuffi'û fîh." Ravahu Müslim. Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir cenaze için namaz kılanların sayısı yüze ulaşır ve onlardan her biri cenazenin bağışlanmasını dilerse bu dilekleri mutlaka kabul olur buyurulmaktadır. Tabi buna benzer başka hadis-i şerifler de var. Ee, orada Allahümme fil hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina diye yapmış olduğumuz cenaze duasına da bir işaret vardır. Yine ma min raculun müslimin yemutu feyekumu ala cenazetihi erba'una raculen la yüşrikune billahi şey'en illa şeffa'ahumullahu fih. Rava Müslim. İbn Abbas'tan rivayet ediyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir Müslüman ölür de Allah'a şirk koşmayan kırk kişi onun cenaze namazını kılarsa, mümin, muvahhid, Allah onların cenaze hakkındaki bağışlanma dileklerini kabul eder buyurmaktadır burada da. Bu da güzel bir müjde. Diğer bir hadis-i şerifte kâne Melik İbni Hubeyre'te radıyallahu anh izâ salle alel cenaze, efendim Kâne Malikun. Malik bin Hübeyre radıyallahu anh cenaze namazı kılacağı zaman cemaati az görürse şöyle yaparmış. Efendim, fetekâllen nâse aleyha, az görürse cezzehum aleyha selâsete eczain sümme kal. Onları kılacağı cemaati üç safa ayırır. Yani diyelim ki on kişi var. İşte üç, üç, üç gibi düşünün. Biri dört kişi, biri üç kişi, yedi, bir arkaya da üç kişi böyle yapar. Ve sonra şöyle derdi. Sümme kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdu ki, men salla aleyhi selâsetü sufufin fakat evcebe. Bir kimseye üç saflık bir cemaat namaz kılarsa o kimseyi, o kimse cenneti hak etmiş olur buyurulmaktadır. E, bugünkü cemaat her iki hocalarımızın da alabildiğince çok olduğunu görmekteyiz. Şimdi burada nakledilen e, dualar var. Bunlardan birisinde ne dua edilmiş bakalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam salla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala cenazeti fe hafiztu min duaihi ve huve yekul, bir cenazenin namazını kıldı. Onun yaptığı duayı hafızamda tuttum diyor Ebu Abdurrahman Avf bin Malik, hem hafızası güzel bir insan. Şöyle hemen mealen arz edeyim. Allahümme mağfirle varhamhu ve afi. Allah'ım bu mevtaya mağfiret eyle, rahmet buyur, onu azaptan koru, kusurlarını affet, ona vardığı yerde ikram et, kabrini genişlet, günahlarını su, kar ve buz ile yıka, beyaz elbiseyi kirden temizler gibi onu hatalarından temizle. Ona kendi evinden daha hayırlı bir ev, ailesinden daha hayırlı e, ve eşinden daha hayırlı bir eş ver. Tabii burada şunu söyleyeyim, o şahsın aile problemi var mıdır, yok mudur? Buradaki eş, aile, çocuk ne anlama geliyor? Gaybidir. Bunun üzerinde tartışmayalım. Onu cennete koy, kabir ve cehennem azabından onu koru yapardı Peygamberimiz. Diyor ki bu sahabi, hatta temenneytü en ekune ene zâlikel meyyit. Bu duanın üzerine ben o ölünün yerinde olmayı arzu ederdim diyor. Bazı cenazelere gidersiniz, herkes hüzünlü ve samimidir ve gönülden gelmiştir. O zaman e, bu cenazenin yerinde keşke ben öleydim, böyle bir cemaatim olsun diyebilirsiniz ki bu noktada efendim Efendimiz İzâ salleytum alel meyyit fe ahlisû lehu'd dua, cenaze namazı kıldığınız zaman ölü için samimiyetle, ihlasla dua edin. Yani böyle ciddice, gönülden dua edin. Hani gafletle, laubalice ya da önemsiz ya da zihninizi toparlamadan değil. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ve anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi salati alel cenaze, cenaze namazında şöyle dua etti. Allahümme ente rabbuha ve ente halakteha. Onun Rabbi sensin, onu yaratan sensin, ona hidayet edip onu ona İslam'ı lütfeden sensin, onun ruhunu kabzeden sensin, onun gizli ve açık hallerini en iyi bilen sensin. Bunları dedi, dedi, dedi. Sonra şöyle buyurdu. Vekat ci'nâke şüfe'âe lehu fağfirleh. Biz onun affını istemek için, şefaat için, duamız için sana geldik. Sen onu bağışla ya Rabbi. Ne kadar güzel değil mi Peygamberimizin duaları? Yine başka bir cenazede Efendimiz namazı kıldırdıktan sonra demek ki aynı dualar okunmuyor. Farklı anlamı olarak cenaze ama farklı dualar okunuyor. Buyurdu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz namazını kıldırdıktan sonra şöyle dediğini işittim bir Müslüman için diyor. Allahümme inne fülan ebni fülanin fi zimmetike. Allah'ım falan oğlu falan senin himayendedir. Onu kabrin fitnesinden, cehennem azabından koru. Çünkü sen ahdinde duran, hamde layık olansın. Allah'ım onu bağışla, ona merhamet et. Şüphesiz en çok bağışlayan ve en çok merhamet edensin diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle de dua etmiştir. Buna baktığımız zaman e, burada şunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın demek ki cenazelerde böyle farklı anlamları içeren bir dua olduğunu görmekteyiz. Şöyle de bir dua var. Efendimiz, özür dilerim dua değil, cenazeyi olabildiğince esri'u bil cenaze, çabuk defnedin diyor. Fe inteku salihaten, eğer iyi bir insansa fe hayrun tukaddimuneha ileyha. Eğer salih ise onun bir an evvel yerine ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve intekü siva zalik, eğer böyle değilse, yani kör, kötüyse feşerrun ted'unehu rikabikum. Eğer böyle değilse, kötü kimse ise bir an evvel omuzlarınızdan bırakmış olursunuz. Yani taşımaya, orada bulunmaya değmez gibi. Fehayrun tukaddimuneha aleyh. Bir an evvel gömmeniz daha hayırlıdır diye de Müslim'de rivayetin var olduğunu görüyoruz burada. Hepimizin cenazelerde duyduğu bir hadis-i şerif var burada. İzâ vudu'atil cenaze fehtemelhâ rical alâ a'nâkihim. Cenaze işte tabuta konuldu, omuzlara alındığı zaman Ölen kimse fe inkâne salihaten galet kaddimuni, iyiyse beni yerime ulaştırın diyor. Ve inkânet gayre saliha, salih değilse galet li ehliha ya veylaha eyne tezhebune biha, eyvah beni nereye götürüyorsunuz der. Ve onun sesini diyor Efendimiz yesme'u savtaha kullu şeyin illel insan. İnsan hariç bütün her şeyi işitir. Velev semiyal insan lesaika. İnsan işitseydi dehşetten bayılıp düşmüş olurdu buyurulmaktadır. Netice itibariyle e, şunu görmüş oluyoruz. Tabi burada cenaze bahsini açınca e, çok şeyler var. Son bir şey okuyayım bu bahisten. Ebu Abdullah veya Ebu Leyla diye anılan Ebu Amir Osman bin Affan'dan rivayete göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cenaze defnedildikten sonra onun başında durup kardeşiniz için istiğfar ediniz. İstağfiru li ahikum ve selu lehu tesbite fe innehu'l âne yus'elu. Allah'ın yardımına mazhar olmasını isteyin. Şu anda o sorgulanmaktadır. Bizde bu pek ferdi yapılmıyor. Hocalar okuyor, hocalar dua ediyor ama en azından dururken içimizden, Kur'an okunurken demeyeyim de bir istiğfarda bulunmuş olalım. Onun için dua edelim. Bunun için Hazreti Amr bin Aslan rivayete göre beni defnettiğinizde bir devenin kesilip etinin dağıtılacağı kadar bir süre kabrimin başında durun ki sizinle yerime alışayım diyor. Ne acı bir durum değil mi? Yani mezarlıkta biraz fazla kalarak ölümü ve ölüm ötesi gerçeği düşün, ibret almayı bize sağlar. Aynı zamanda da o da diyor ki ben de yerime alışmış olayım. Rabbimin elçilerine vereceğim cevabı düşünebileyim diyor. O da böyle bir talebi var. Netice olarak bu güzel dualar iki değerli hoca kardeşimizin ruhuna gitsin ve cümle geçmişlerimiz de bundan istifade etmiş olsun. Bizlere de af, afiyet ve Allah istikamet lütfetsin. Aile ve dostlarına sabru cemil ve ecrü cezil ihsan eylesin. Kalan ömürlerimizi geçen ömürlerimizden daha hayırlı eylesin. Yaşayacaklarımıza imanla, vakti gelenlerimize de İslam olarak huzuruna varmayı nasip ve müyesser eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.